Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar. P D iki oynuyoruz. Yanımda Teknosan Oyuncu'dan Taha var. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk. Aynı şeyleri tekrardan
Evet.
Thorough planning
duyunca biraz tuhaf oluyor.
Tabii aynen.
can turn a speculative when you find yourself in a tight
İkinci girişimiz ya.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada videoyu yükleyeceğiz.
time to put it to the test.
Ee, yükledikten sonra da yani Emir abinin kanalına da bakarsınız, altta linkini vereceğim. Onun gözünden de izleyebilirsiniz.
Ben de aynı şekilde Teknosan Oyuncu'nun altta linkini vereceğim. Abone olabilirsiniz.
Aynen.
Hadi başlat ready de.
Ama özellikle bana abone olun çünkü benim normal yüz abonelik kanalım vardı fakat gitti o kanal.
Hadi ready de başlat artık.
Öncelikle bana. Ready. Abi oyun başlamadı. Don, dondu böyle bir an.
Ha.
Az daha maskeyi giyiyordum ha. Orada olduğumuzu gördüm.
Are you ready to let go?
Emir abi sen nasıl koşuyorsun ya?
Koşmuyorum ki oğlum, ben yürüyorum.
Go on then. I'm here for the exciting bit.
Ma Yok koşuyormuşsun gibi gözüküyor da. Hızlı yürüyor.
Skill'lerim var ya, hız.
Get down. Shit, that smells on the ground.
Upgrade'inden, skillindendir abi.
Aynen. Aldım çantayı ben.
Ben de Ghost'a verdim.
Gel gel.
Bunları burada kimse görmez zaten. Saklamama gerek yok bence.
Aynen. Onlar orada kalsın ya. Şu tatlıyı al.
Aynen. Şuradan bakan bir adam direkt görmüyor abi. Şöyle gitse bakıyor.
Guard, be careful.
Fark ediyor. Ama gitmez, biz alırız.
Camera, watch it.
Allah Allah. Kim gördü, kim gördü?
Görmedi görmedi.
Geri git, geri git.
Yardıma gel.
Uh, Alpha Romeo, Sierra Echo, control.
Kamerayı aldın mı?
Kim gördü?
Ananı satayım. Ben beni kimse görmedi abi. Videomda bakar.
Seni görmüş oğlum. Görevli görmüş seni.
Beni mi görmüş?
Evet.
Videoda bakarsın, videoda bakarsın.
Tamam. Senin önündeydi oğlum o.
Yo beni görmedi ki. Adam daha yüzümü görmedi lan. Adam götürse ne bir şey, bir, adam götümü görse şey demezdi abi.
Down.
Bu da eğlen bir casusun götürdü.
Down.
Ah, ölüyorum aman.
Down. And stay there.
Emre abi pencereleri kapa, pencereleri.
Ha.
Yat lan. Bak bak. Bak bak.
Emoş abi pencereleri kapat. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Emir abi sen kendine e, Google Cardboard yapacak mısın?
Yok ya. Uğraşamam.
Ne uğraşması oğlum ya. Çok basit, ben yapacağım.
Ben de yapabilirim.
Bir roller coaster izleyeceğim ama da bir boka yaradığı da yok aslında da. Yani teknolojiyi takip edelim. Aslında teknoloji o değil de H T C Vive teknoloji de bizim para etmiyor ona.
İşte fakirlik. Ne yapacağım?
Ben büyüyeyim böyle en yenileri çıksın. Böyle bir e, kaç parayla gideyim oraya. beş milyarla gideyim amına koyayım. En, en iyisinden alayım yurt dışından. Dolarla gideyim hatta, ne milyarı. Ne Türk lirası? Hayır. iki yüz yetmiş sekiz saniye. Hayır. Ne olamaz. Abi Sydney.
Down.
Allah cezasını versin bu Sydney'in. Sydney.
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 Abi Sydney şey demek ya. Çiş demek. Sydney. Bak sidik.
Ne alakası var oğlum manyak.
Ona çok benziyorlar.
Hmm, çok benziyorlar.
Abi kadın başka takma ad bulamamış ya. Kadın başka takma ad bulamamış. Gitmiş sidik demiş kendine.
Bunu diyen tek kişi sensin ama.
Bildiğin lavaboya işiyoruz ama. <laughs> Benim bir arkadaş vardı, imanı mübarek V C'ye gidiyorum derdi.
Got a shield over here. It's a dozer.
Emir abi bir reklam yapalım mı? Ne dersin?
Ne gibi?
Böyle şimdi sansür koyacağım. Batuhan Çelik. Onun reklamı gibi.
Dozer's here. Who's got a medic bag?
Ne dersin?
Yardım etsene. <laughs> Dozer geldi.
Dozer mi? Buldozer. Buraya da tek amca al beni oyuna gelmiş.
Yardım et.
Jelly! Jelly!
Telif hakkı yes mi?
Koşsun oğlum, yardım et.
Tüh, Allah cezanı vermeyesice kapıyı açmamış ya. Lan Emir abi.
on dokuz.
Lan oyun donma lan.
Çatıdan çık gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum, sakın sen ölme.
dört üç iki.
Aaaa! Ananı sikeyim. Lan insan bir kapıyı açar lan. İnsan bir kapıyı açar amına.
Ne bileyim. Hayır, rehine şey yapıyor.
Ben yok ki çatıdan çıkıyor amına.
Bulldozer down!
Johnny Wick malı da ayakta geziyor amına. Ölmüyor.
Oo, taret geldi.
Mübarek öldüm diyor ama ölmüyor. Lan. Allah'ını seviyorsan onu yapma ya.
Taha sen niye dondun?
Ben mi? Virüsler bana saldırdı ondan. Abi seni acilen kurtarmam lazım. Öldürmeyin. Bokunuzu yiyeyim, öldürmeyin. Bokunuzu yiyeyim. Johnny Wick'in Allah belasını ver.
Ah, I guess I should say thanks.
Neyse rehinemiz var.
Aynen. O rehine şeyi gelse. Trade. Değiş tokuş.
Ya gel.
Git içerideki rehineleri koru.
Emir abi düşün, sen bir sivilsin. Seni şimdi e, payda önünde olduğunu
Ya pol Oğlum rehineleri götürüyorlar. Sen nereye gidiyorsun?
Sivilleri mi ötüyorlar?
Kol kurtarıyorlar sivilleri.
Aa, kim lan? Kim lan? Kim sen, kim köpek?
Ben mal mal dolaşıyorum bak.
Lan.
Şuradaki rehineyi al.
Ah ölüyorum. Ay bana bir şeyler oluyor. Ölüyorum galiba. Sydney malı gel buraya. Ay bana bir şeyler oluyor. Şaka yaptım, bana bir şey olmuyor. Ben durduğum yerde duruyorum. Yat lan. Lan.
Al onu al. Geri getir onu.
Buna sıkarsanız sizin maaşınızdan gider beyler. Ne yapıyorsun lan sen?
Taser var arkanda. Lan taser var.
Ananı sikeyim. <laughs> Sivil öldürdüm.
Alma al ya.
Abi ben ne yapayım? Abi teaser jipi vurdu. Sivile otomatik ateş etti.
Ölme oğlum, canın az. Ölme ölme.
Emir abi on dört tane medkitim var.
Sakın.
Birini koymadın. Allah cezanı vermeyeceksin. Allah cezanı vermeyeceksin senin oğlum.
İhtiyaç duymadım. Ama rehineleri kurtarıyorlar oğlum. Koru rehineleri.
Siz kim köpek? Ne yapayım lan, dalayım mı?
Ya buldozer de geldi.
Yarrayı bana tövbe estağfurullah.
Gir gir kasaya gir. Öleceksin oğlum, kasaya gir.
Ölüyorum galiba. Öldüm. Sydney yardım et. Sen de ölme gerizekalı. Odamı mı alacağım? Oğlum amına koyayım seni.
Oyun.
Abi üç sivilimiz kalmış.
Yat yat dur.
O sivilleri koru.
Emrediyorum lan dur. Ananı.
O uçan tekme at.
Abi kafam kanıyor mu?
Seni dövüyor.
Sidney yardım et bana. Tatlı Sidney yardım et bana. Çünkü boğuluyorum boğuluyorum ölüyorum amına. Kalkanı kullanmasını bilmiyor adam, arkası dönmüş de ben vuramadım. Ani dönüş yaptı adam uçtu.
Kanka rehine bırak, rehine bırak, koş, rehine bırak.
Bak.
Rehineye bırak, koş.
Bırakıyor.
Sonunda ya.
İki rehine kaldı ha. Birisini de korumamız lazım.
Dur ben açıyorum direkt. Mermi koy.
Ne ara açtın lan? Ne çıktı?
Altın.
Ama iyi parayı da
Mermi koy.
koydu. İkincisini de koyayım mı?
Koy koy.
E abi ikincisini de koyayım mı?
Koy koy.
Koyuyorum.
Al sana sağlık bir sürü.
First aid kit here for anyone who I placed the first aid kit first here. Aid kit. Get your band-aid here. First aid kit here.
Benim için sonsuz can.
Anyone need a first aid kit?
Lan alınmıyor bu. Hayır. Sıkıntı yokmuş. La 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 sıkıntı yok. <laughs> Böyle sıkıntı yok. Gel lan. Sen öldürmeden bir yere gitmeyeceğim.
Oğlum tüm rehineleri kurtarmışlar. Rehine kalmadı.
Artık Johnny Wick öldü. Yani Johnny Sins. Onun babası. Fakat o Johnny Wick soyadını değiştirmiş. Ah! Ölüyor. Ah. O! Her gün vuruyor, vuruyor, vuruyor.
İyi lan, bayağı çanta çıktı.
Yani evet. Abi benim oyunda kafaya göre gitmeye başladı. Donuyor ya.
Çabuk sen çantaları götür.
Dur.
Oo, Sydney gitti ya. Gitmeseydi iyiydi.
Yiğit geliyor muymuş?
Yok. Yazmadı ki bir şey.
Güzelim paraları kaçırdı ya. Mal. Bir de on bir ikide oynuyoruz. Gelecek parayı düşünsen.
Aynen.
Emir abi bir el atsan. Emir abi kurtar beni. Allah razı olsun.
Lan bana elektrik verdi, elektrik verdi bana.
Allah tuttuğunu altın etsin. Kim veriyor lan?
Şuradaki şuradaki çabuk. İşaretledim.
Fakat ben onu öldüremiyorum.
Yardım et.
Öldürdüm. Mermim bitmiş. Aa! Aa! Tak tak vuruyorlar beni, kurtar.
Let's settle the score. Here's a first aid kit! Got a first aid kit here! Here's a first aid kit! First aid kit here! Got a first aid kit here!
Sağlık şeyinden zaten full. Bayağı var oğlum ya. Sıkıntı yok. Sağlık konusunda.
Bekle. Bunun zamanı geldi ve geçiyor. Aa! Ölüyorum amına koyayım.
Ölme ölme. Saklan lan.
Ölmemeye çalışıyor.
Ha, yine öldün ya.
Beni satayım, yine öldüm ya. Emir abi her gün vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Ölme yine. Dikkat et.
Sınıfları indiriyorum. İndirmeye çalışıyorum daha doğrusu.
Tahtayı cama kor koysa, korsana. Cama koy cama.
Koyayım.
Incoming, assholes!
Tough fight, huh? Well, you came out on top, and that's the important thing. Now patch yourselves up and get back in the game. You need to take hostages. Tie them down.
Ölmeyeyim artık, ölmeyeyim.
Make a law enforcer cuff himself.
Yeter artık, ölmek istemiyorum, yeter. Daha çanta var mı lan? Yalnız dozer geldi.
Bir tane daha çıkmıştı ama aynen bir tane daha var. Ya hadi bunu da götürelim. Sonra kaçalım.
Emir abi öldü.
Ne yaptın oğlum?
Oğlum alırsın da kasaları açmasan iyi olur.
Getting pretty unpleasant out there. You guys sure you want to stick around?
Surprise, motherfuckers! We're unstoppable.
Bir tane çantayı koyamadım.
The only thing I like more than a successful bank hit is the cigar afterwards.
Aferin. Bakalım gün iki yoktur inşallah.
Bakalım. Yok yok.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Tamam yok yok. Sıkıntı yok. İyi.
Acaba. Ey, ey paraya bak.
İnşallah güzel X P gelir ya.
Üf, paraya bak. Ey, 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 bok gibi bok bok.
İyi, X P yine geldi de. Para az geldi ya.
Bir midemi bulandı.
Dur, dur, dur.
Ne geldi? Oha abi iki tane silah kaçırdım ya.
Oha.
Aa yine silah geldi. Balımı ye, balımı.
Bana ne gelecek ki?
Sana galiba bok çıktı, o kadar bekletiyor ya.
Bana baş çıktı.
<laughs> Sana kart çıktı.
<laughs> Bana bir şey gelmedi.
<laughs> Seçmemiştik. Seçtin mi?
Seçtim.
Seçmişsin. Ee?
Bekletiyor hala.
<laughs> Acaba buna bok mu versem yoksa altın mı versem, ne yapsam?
Evet, bekliyoruz. Seçemedi daha. Heh, bak geldi.
<laughs> He, seçti sonunda.
Oo bak güzel seçti. Ben şimdi onunla bir maske yaparım.
Aa, bak baş çıkmadı. Ama ne çıktığı belli değil.
İyi, bugünlük de burada videomuzun sonuna gelelim o zaman.
Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Beğenmediyseniz beğenmemeye ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.
Ve de bu videoyu e, Emir abinin gözünden istiyorsanız altta linki var. Yükleyeceğiz videoyu. Oradan izleyebilirsiniz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.